Merhabalar, Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Miyopinin ne olduğunu anlatalım bugün. Halk arasında bilinen ismiyle uzağı görme kusuru aslında. Ama tıp dilindeki anlatımı daha farklı. Normalde gözümüz bir makine gibi düşünürsek, baktığımız bir cisim gözümüze ulaştıktan sonra algılanabilmesi için gözün sinir tabakasına ulaşması gerekiyor. Ve oradan da sinir tabakasından görüntüler alınıp beyne aktarılması gerekiyor. Tam retina dediğimiz gözün damar sinir tabakasının olduğu alana görüntüler aktarılabilmeli ki görüntü tam net olarak algılansın. Ancak görüntü tam retina üzerine düşmezse, biraz daha önüne düşerse biz buna miyopi diyoruz. Ne kadar önüne düştüğüyle alakalı olarak da miyopinin derecesi belirleniyor. Taktığımız camlarla ya da kontak lenslerle o görüntünün, gözümüze gelen görüntünün retinanın tam üzerine düşmesini sağlamaya çalışıyoruz aslında. Yani görüntünün tam net olarak retina üzerinde algılanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi retinanın üzerine düşmesi için ne kadar öndeyse ona göre bir numarası oluyor gözümüzün. İşte 2 numara diyelim. 2 numara kadar geriye gidiyor görüntü ve tam retina üzerine, damar sinir tabakasının üzerine düşerek orada görüntü algılanıyor. Oradan da beyne aktarılıyor ve esas algılama işlemi de beyinde gerçekleşiyor aslında. Gözümüzün önüne düştüğünde bulanık olarak görüyoruz ve görüntü ne kadar uzaktaysa o kadar bulanıklaşıyor görüntü. Çünkü görüntünün uzaktan retinaya ulaşması daha da zorlaşıyor. O yüzden işte uzağı görmede sorun yaşıyor bu hastalar. Gözlükle, lensle ya da lazerle bu numaraların ortadan kaldırılarak görüntünün retina üzerine düşmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ana prensip olarak miyopinin tanımı bu şekildedir ve tedavileri de dediğim gibi gözlük, kontak lens ya da lazerle çözümleri olan bir rahatsızlıktır aslında.